Stochastic Momentum göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunuluyor. Bu bölümden MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için göstergenin dosyasını indirip grafikte uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden göstergenin dosyasını seçiyorsunuz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergenizi uyguluyorsunuz. Sadece tam bölümünden alım ithalat seçeneğinin işaretini aktif hale getirmeyi unutmayın ve ardından onay butonuna basın. Göstergenin grafikte uygulanmasıyla birlikte grafiğin alt kısmında bir osilatör penceresi açılır. Bu gösterge, klasik stokastik göstergenin geliştirilmiş ve optimize edilmiş bir versiyonudur. En yüksek ve en düşük fiyatları belirlediğimiz dönemle karşılaştırarak bir ortalama alır ve bu ortalamayı fiyatlardan çıkarır. Ayrıca iki hareketli ortalama kullanarak stokastik dalgalanmaları tam azaltır ve yatırımcılara daha doğru sinyaller sunar. Mavi çizgi stokastik çizgiyi, turuncu çizgi ise sinyal çizgisini temsil ediyor. Mavi çizgi, turuncu çizgiyi yukarı doğru kestiğinde bir yeşil nokta ile bunu belirtiyor. Bunu bir alım sinyali olarak değerlendirebiliriz. Mavi çizgi, turuncu çizgiyi aşağı doğru kestiğinde ise bir kırmızı nokta ile bunu gösteriyor ve bunu bir satım sinyali olarak düşünebiliriz. Eğer osilatörümüz pozitif beş seviyesinin üstünde ise bu alım aşırı bölgesi olarak kabul edilir. Negatif beş seviyesinin altındaysa bu da satım aşırı bölgesi olarak değerlendirilir. Bir işlem sistemi olarak aşırı satım seviyesine ulaştığında ve bu bölgede bir alım sinyali verdiğinde buradan işlemlere girebiliriz. Satım sinyali aldığımızda ise işlemlerimizi kapatabilir veya satış işlemi yapabiliriz. Bu akışa karşı olarak osilatör aşırı alım bölgesine girdiğinde bir satım sinyali verirse satış işlemlerine girebiliriz. Ayrıca bir alım sinyali gördüğümüzde de işlemlerimizden çıkabilir veya alım işlemi yapabiliriz. Ayarlar bölümünde, giriş bölümünde bizim için seçenekler var. Tema Light, Dark ve Custom. Light seçildiğinde açık, Dark seçildiğinde karanlık şablon uygulanır. Custom ile kişisel şablon uygulayabilirsiniz. Dönem ayarları yapılır ve varsayılan on üçtür. Işık seçeneğini seçtiğinizde grafiğe bir ışık şablonu uygulanır. Bu şablon benim grafiğimde bulunur.
Seçenek olarak Dark seçildiğinde grafikte karanlık bir şablon uygulanır. Custom seçeneğiyle kişisel şablonunuzu koruyarak göstergenizi uygulayabilirsiniz. Göstergenin ayarları varsayılan on üçtür. Hareketli ortalama, belirlenen dönemden bir ortalama alır ve hesaplar. İkinci hareketli ortalama, hassasiyet ve dalgalanmaları azaltmak için hesaplar ve mavi dalgalı çizgi olarak gösterir. Sinyal çizgisi ayarları turuncu çizgidir. Hesaplama türünü ayarlayabiliriz. Fiyat kapanışı, açılışı, en yüksek veya en düşük fiyat gibi seçeneklerle. Sonraki bölüm, hareketli ortalama dönem ayarları ile ilgili. Bu gösterge belirlenen dönemden bir ortalama alıyor ve hesaplamalarını yapıyor. Ardından ikinci hareketli ortalama daha fazla hassasiyet ve dalgalanmaları azaltmak için hesaplamalarını yapıyor ve sonucu mavi dalgalı çizgi olarak gösteriyor. Sonraki bölüm sinyal çizgisinin dönem ayarları ile ilgili. Bu turuncu çizgimiz. En sonunda hesaplama türünü bu bölümden ayarlayabiliyoruz. Fiyat kapanışı, fiyat açılışı, en yüksek fiyat, en düşük fiyat gibi seçenekleri seçerek hesaplamanın hangi duruma göre yapılacağını belirleyebiliriz. Burada karanlık şablonu seçiyorum ve hesaplama türünü en yüksek fiyat olarak ayarlıyorum ve ardından onay butonuna basıyorlar. Şimdi burada şablonum karanlık renge dönüştü ve hesaplamalarım da değişti. Arkadaşlar, bu göstergenin eğitiminin sonuna geldik. Görüşlerinizi ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.